Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün uzun süre sonra kendi ortamımda sizlere bir video çekiyorum. Peki bugünkü videomuzun konusu aslında evet, hepiniz başlıkta ve kapakta görüyorsunuz ama ben gene de videoya girince bir söyleme ihtiyacı duyuyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bizi takip edip, yani benim kanalımı takip edip bildirim gelir gelmez izleyen mükemmel insanlar var. Onların hepsinin ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Gerçi gözlerinden öpmeyelim çünkü gözlerinden öpmek ayrılma ya sebep oluyormuş. Bunu çok sevdiğim bir insandan öğrendim. O yüzden hepinizin ellerinden öpüyorum. Şimdi arkadaşlar bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve daha çok beni izlemek istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden abone olan herkese çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün herkes iPhone almaya çalışıyor. Evet. Şöyle bak, bir tık ileri gidelim ha. Herkesin bir iPhone alma hayali vardır ya da iPhone sevmiyorsanız da işte bir model belirlemişsinizdir ve kendinizi almak istiyorsunuzdur. Ama biz bugün iPhone alanlar için çok merak edilen bir soruyu gündeme taşıyacağız. Evet kardeşim, ben iPhone kullanıyorum yaklaşık dört senedir, üç buçuk dört senedir. Peki ben bu iPhone'u nasıl kullanıyorum? İşte herkesin aklında olan soru şu. Ben bu iPhone'a bu kadar para verdim. Ah. Acaba bu iPhone'u hak ettiği gibi kullanabiliyor muyum? Evet, elimde bir sorun yaşadım, o yüzden böyle vurunca arada canım acıyor. iPhone'u sen nasıl kullanıyorsun? Bu işlerle uğraşan biri olarak, teknolojiyle çok haşır neşir olan biri olarak bana sürekli yorumlarda iPhone'da şunu yapsam şunu yapsam nasıl olur falan filan diye sorular geliyordu. Bu arada evet, aşağıda bana ne sorarsanız cevaplıyorum. Yorumlarda eğer aklınıza takılan en ufak bir şey varsa, iPhone'la ilgili merak ettiğiniz ya da çözemediğiniz bir şey varsa muhakkak bana aşağıda sormayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hep beraber geçelim benim iPhone'u nasıl kullandığımı. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben ekran kaydını başlatayım. üç, iki, bir, pıp, başladı. Şimdi arkadaşlar bakın benim ekran düzenim böyle. Klasörleme sistemine gitmiştim. Sonra o sistemden vazgeçtim. Çünkü bazı şeylerin ana ekranda olması gerekiyor. O yüzden böyle dağınık bir düzende kullanıyorum. Ama bazıları çok hasta oluyor, böyle düzen hastası. Hepsi klasörlerin içine atıyorlar ama mesela ben banka, sosyal medya uygulamalarını falan burada hep topladım arkadaşlar. Burada da işte bazı banka uygulamaları ve bazı uygulamalar var. Özellikle e, çiçek sepeti özel günler için hayat kurtaran bir uygulama olduğu için onu orada tutuyorum. Peki ben şunu asla yapmam. Bakın şimdi. Mesela bir müzik açalım. Müzik klasörünü açıyorsunuz. Ben mesela müzikleri dinledikten sonra şöyle herhangi bir uygulamayı böyle direkt kapatırım. Direkt arkada uygulamaları açık bırakmam çünkü bunlar şarj tüketiyor. Ayarlara geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın pil var burada. Pil sağlığına benim servis yazar ama ben buradan girip pilden en çok neyi pilimi çok yiyor, neyi çok kullanıyorum. Buradan hepsini incelerim arkadaşlar. Sonra buraya gelirim. Ben, ben şunu yaparım. Bak siz de bunu yapın. Genel kısmından arka planda uygulama yenile bende kapalı. Sizin de kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arka planda uygulama yenile arkadaşlar çok fazla şarj yiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben yazılım güncellemesi geldiği zaman genelde telefonumu hep güncelliyorum arkadaşlar. Onun haricinde de ben telefonumu genel olarak yüzde yirminin altında düşmediği sürece pil sağlığını korumak için aslında gerçekten de güç tasarruf modunu açmıyorum. Çünkü ekran parlaklığından kısıyor, performansından kısıyor falan, sevmiyorum. yüzde yirminin altına düştüğü zaman zaten kendisi otomatik olarak açıyor arkadaşlar. Onun dışında da bakın ben şunu yapanlara da hastayım. Yukarı indirdiğiniz zaman mesela şu an benim Wi-Fi'im açık.
Diğer bütün şeylerin kapalı. Ama mesela bazıları şöyle yapıyor. İşte Bluetooth'u basıyorlar. Tamam, Bluetooth açık diyor. Sonra kapatıyor. Böyle beyaz bir şey kalıyor. Ben onu yapmıyorum. Çünkü o da şarj tüketiyor. Arkada Bluetooth çalışıyor ve bir cihaz olana kadar bağlanmıyor. Ne gerek var? Ben takıntılıyım arkadaş. O mavi kapandığı zaman böyle düz yanacak. Beyaz yanmayacak orada. Çünkü o şarjı yiyor yani. Benim pilim evet üç buçuk dört sene olduğu için yüzde yetmiş yedilere düştü. O yüzden de götürüp değiştirmem gerekiyor ve değiştiremediğim için de şu anda maalesef şarjım çok gidiyor. O yüzden de ben onları kapatıyorum. Peki başka ben iPhone'u ne yapıyorum? Arkadaşlar bakın, şöyle ekran kaydımızı durduralım. Ben iPhone kullanırken aslında sosyal medyaya atacak bir şey varsa iPhone üzerinden atmayı daha çok seviyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü iPhone üzerinden attığınız zaman kaliteleri düşmüyor. Ama Android bir cihazdan attığınız zaman sosyal medyada uygulamaların kalitesi düşüyor. Ben iPhone'da kullanırken arkadaşlar Apple Music'i tercih ediyorum. Çünkü bana daha stabil geliyor, daha uyumlu geliyor. Bugün her şey video çekmememiz için ger- gerçekleşiyor gibi mi geliyor ya? <laughs> Gözüme şey girdi, saçım girdi. Ben arkadaşlar Apple Music'i kullanıyorum. Spotify kullanmıyorum. Çünkü Apple'ın kendi uygulaması. Yani ben böyle biraz orijinalci bir adamım. Hani sonradan bir şeyler eklemeyi sevmem. Tabii Spotify'ı çok fazla kişi kullanıyor. Milyonlarca kişi kullanıyor şu an Türkiye'de ama ben Apple Music'i daha çok seviyorum. Böyle daha elit bir ortammış gibi geliyor <laughs> bana. Alakası yok ama işte ekstra bir şey yüklemeyi sevmiyorum. İşte ekstra bir fotoğraf uygulaması yüklemem. iPhone'un kendi galerisinden editlerini yaparım. Mesela renklerle falan oynayacaksam oradan işte ışığını, kontrastını, doygunluğunu oradan ayarlıyorum. Ondan sonra kendi telefon uygulamasını kullanıyorum. İşte arkadaşlar mesela benim telefonumda başka ne olmaz? Şu tuş genelde açık <laughs> olmaz. Şöyle ben mesela genelde telefonum sesi açık kullanmayı seviyorum. Toplu bir ortamda bulunuyorsam. Çünkü telefon toplu bir ortamda size birileri ulaşmaya çalışabilir. Birileri size mesaj atar, sizi arar. Sizin duymanız gerekir. Önem verdiğiniz birisi vardır. Size ulaşması gerekir ve bu da kapalı olduğu zaman doğal olarak buradaki tuş, yani şu yan tarafta bulunan ses tuşu, e siz de o telefonu duyamazsınız. Tabii titreşiyor falan ama yani sesin açık olması daha iyi. Ama evde durduğum zamanlarda genelde kapalı oluyor. Bir de gece eğer biri bana ulaşması gerekirse, acil bir durum olursa diye ben genelde telefon sesini açık yatıyorum en azından son zamanlarda. Çünkü işte gece bir şey olur, Allah korusun bana ulaşmaları gerekir. Ben o yüzden o tuşu çok fazla kapatmıyorum arkadaşlar genel olarak. Bir de dediğim gibi ben evden çıkarken Wi-Fi'mi ayarlardan kapatırım. Bluetooth'u kapattığım zaman ayarlardan kapatırım. Bir de lütfen iPhone'dan birileri bizi izler ve sesimiz giderse lütfen şunu artık beyaza döndürmeyin abi. Kapatınca kapansın ya. Hiçbir anlamı yok onun beyazla beklemesinin. Valla batarya israfından başka bir şey değil ya. Bence öyle. Tabii siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. AirDrop'u çok sık kullanırım. Arkadaşlarım story çektiği zaman işte onlardan almak için AirDrop'u kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum AirDrop'u kullanmanızı. Notları çok sık kullanıyorum. Çünkü direkt bilgisayarda iCloud'da açtığınız zaman eşleşiyor. Orada hızlı bir eşleşme oluyor. O yüzden onu da çok kullanıyorum. Çok seviyorum arkadaşlar. Sağlık uygulamasını kullanıyorum genelde. Çünkü burada kaç adım attığımı falan gösteriyor bana ama masa başı gibi çalıştığım için son zamanlarda çok fazla yürüyemiyorum. Birazcık kilo almaya başlıyorsunuz doğal olarak maalesef. Benim genel olarak arkadaşlar iPhone'da internetten uygulamalar dışında P D F'miş, müzikmiş, oymuş, buymuş indirmem. Genel olarak kendi özellikleri içerisinde o kendi uygulamalarını kullanırım. İşte web tarayıcısından oradan buradan telefonuma bir şey yüklemem. iCloud'la eşlemeyle telefonuma bir şey indirmeye çalışmam. Bilmediğim uygulamaları yüklemem. Çok fazla ayarlarıyla oynamam. iPhone'u kendi olduğu gibi kullanmanız gerekiyor aslında. Kendi uygulamalarını, kendi özelliklerini kullanmanız gerekiyor. Keşke bir tane de Apple Watch'um olsa ya da AirPods'um olsaydı.
Ya da ikisi bir arada olsaydı, tam o ekosistemin içinde olsaydım ya da bir MacBook'um olsaydı onunla direkt eş zamanlı çalışsaydım, o üçlü dörtlü ekosistemi kurabilseydim. Ama maalesef günün kur koşulları bunun çok önüne geçiyor. E bunu yaşayan insanlar vardır ve emin olun sırf bu yüzden bile Apple dünyasına girebilirsiniz. Yani o cloud ortamı, yani o bulut ortamını tattıktan sonra, o eş zamanlamayı hızlı, o hızı gördükten sonra emin olun insanlar çok daha fazla geçmek istiyor o ortama. Yani benim anlatabileceklerim arkadaşlar bugünlük bu kadar. Siz iPhone'unuzu nasıl kullanıyorsunuz? Siz iPhone'da neleri kullanıyorsunuz? Bana bunu aşağıda anlatırsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bugün seni nasıl kullandığımızı anlattık. Bakalım sonraki videolarda ne olacak?